1942 yılının soğuk bir Şubat günü Karadeniz'in karanlık sularında 769 masum insanı taşıyan bir gemi ve sessizce gelen bir torpido, birkaç dakika içinde batan umutlar ve tarih sayfalarına kazınan bir trajedi. Struma faciası, İkinci Dünya Savaşı'nın unutulmuş en acı hikayelerinden biri. Peki, yolcular neden terk edildi? Hangi güç 769 masum insanı denizin soğuk karanlığına gömdü? Bugün tarih kitaplarının en karanlık sayfalarından birini açıyoruz. Struma faciası. 1940'lı yıllarda Nazi Almanyası'nın Yahudi karşıtı politikaları Avrupa'yı kasıp kavuruyordu. Almanya, Polonya ve Romanya gibi ülkelerde Yahudiler vatandaşlıktan çıkarıldı, işlerinden atıldı, evlerinden sürüldü. Nürnberg yasaları ile Yahudiler tamamen dışlanmış, Kristal Gece gibi olaylarla şiddete maruz kalmıştı. Yahudiler artık Almanya'da güvende değildi, kaçmak zorundaydılar. Ama nereye? İngiltere, ABD, Fransa, hiçbir ülke kapılarını açmıyordu. İşte bu yüzden birçok Yahudi Filistin'e ulaşmak için tehlikeli yolculuklara çıktı. Peki neden Filistin? Çünkü Avrupa'da artık güvenli bir yer kalmamıştı. Almanya, Polonya, Romanya, her yerde Yahudiler hedef alınıyordu. Hayatta kalmanın tek yolu kaçmaktı. Filistin onlar için bir umut kapısıydı. 1800'lerin sonlarından itibaren birçok Yahudi Filistin'e göç etmeye başlamıştı. Orada yeni bir hayat kurabileceklerine inanıyorlardı. Ama en büyük engel İngiltere'ydi. O dönemde Filistin İngiltere'nin kontrolündeydi ve İngilizler Yahudi göçünü sınırlamak için vize vermeyi reddetti. Ama bu 769 insan hayatta kalabilmek için her şeyi göze aldı. Nazi işbirlikçisi olan Romanya lideri Ion Antonescu, Yahudileri Hitler'e teslim etmekte tereddüt etmedi. Yüz binlerce kişi toplama kamplarına gönderildi. Ama bazıları bir çıkış yolu arıyordu. Bu insanlar ölmek istemiyordu. Romanya'daki Yahudi liderleri bir kaçış planı hazırladı. Plan basitti. Bir gemi kiralanacak, yolcular Filistin'e götürülecekti. Ama kimse Struma'nın bir tuzak olacağını bilmiyordu. Struma 1867 yılında yapılmış, aslında sadece 100 kişi taşıyabilecek küçük bir kargo gemisiydi. Ancak o gün kapasitesinin çok üzerinde tam 769 yolcu bindirildi. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar hepsi hayatlarını riske atarak bu gemiye adım attı. Struma, Romanya'dan ayrıldıktan kısa bir süre sonra motoru arızalandı. Filistin'e ulaşmak bir yana gemi hareket bile edemiyordu. İnsanüstü çabaların sonunda İstanbul Boğazı'na gelen Struma'yı daha büyük bir felaket bekliyordu. Gemi Boğaz'a demirletildi ve hiçbir yere gitmesine izin verilmedi. Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsızdı ve savaşın içine çekilmek istemiyordu. İngiltere ve Almanya'nın baskısı altındaydı. Eğer yolculara izin verilirse Almanya tepki gösterebilirdi. Eğer Filistin'e gitmelerine izin verilirse İngiltere ile diplomatik kriz yaşanabilirdi. Bu yüzden Türkiye Struma'yı İstanbul'da bekletti. 70 gün boyunca İstanbul Boğazı'nda beklediler. Struma'da sadece birkaç gün yetecek kadar yiyecek vardı. Günler geçtikçe açlık, hastalık ve çaresizlik artıyordu. Yolcular karaya çıkmak için yetkililere yalvardı ama Türkiye savaşın içine çekilmekten korktuğu için müdahale etmedi. Ve Struma açlık ve hastalığın kol gezdiği bir cehenneme dönüştü. Tam 70 gün boyunca İstanbul'da bekletildikten sonra 23 Şubat 1942'de Türk yetkililer Struma'yı boğazdan çıkardı ve Karadeniz'e sürükledi. Yolcular açık denizde kaderlerine terk edildiklerini anladılar ve ertesi sabah ölüm geldi. Sovyetler Struma'yı bir Nazi casus gemisi sanarak kendilerine ait olan denizaltından ateşledikleri torpido ile batırdı. Kimse ne olduğunu anlayamadan gemi birkaç dakika içinde battı. Denizin ortasında 769 kişi hayatta kalma mücadelesi veriyordu. Soğuk ve karanlık Karadeniz suları her saniye onları biraz daha ölüme yaklaştırıyordu. Çığlıklar gökyüzüne yükseliyor, yardım bekleyen eller umutsuzca uzanıyordu. Saatler geçtikçe sesler azalmaya başladı. Önce birkaç fısıltıya, sonra derin bir sessizliğe dönüştü. Ve nihayet Karadeniz onları yavaşça içine çekerken geceyi kaplayan ölüm sessizliği geriye sadece sonsuz bir bilinmezlik bıraktı. 769 yolcudan yalnızca biri hayatta kaldı. David Stoliar saatlerce buz gibi sularda hayatta kalmaya çalıştı. Sonunda bir balıkçı teknesi tarafından kurtarıldı. Ancak ne yazık ki geriye kalan herkes hayatını kaybetmişti. 768 kişi politik hesaplaşmaların kurbanı olmuştu. Yıllar sonra Stoliar yaşadıklarını şöyle anlatacaktı. Deniz sabaha kadar annelerin ve çocukların çığlıklarıyla doluydu. Struma faciası yalnızca bir gemi kazası değil, bir insanlık trajedisiydi. Diplomasi, savaş politikaları ve sessizlik 768 masum insanın ölümüne neden oldu. İngiltere, Türkiye, Sovyetler. Struma, insanlığın en büyük ihanetlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu hikayeyi daha fazla insanın öğrenmesi için videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizce Struma yolcuları kurtarılabilir miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz.